Evet, tekrardan hepinize merhaba. Uzun zamandır sessiz video çekiyorum, evet. Selamünaleyküm. Bugünkü konu, niye konuya geçtim ben? Bu arada hastayım ya. Of, sesim yok. Ha, zaten anlamışsındır. Bakın, Dweller'lar var. Korkunç böyle tipsiz orospu yaratıklar var. Onları yenmeye çalışıyoruz. Hele tipe tipe. Aa, oha lan. İlk defa ilk defa sonunda şansım işe yaradı. İlk defa bir köyün yanına doğduk. Neyse abi. Ne yapalım? Buna niye basıyorum? Aa. Aa duruyor. <laughs> Şuradaki şeye bak. Merhaba, merhaba, merhaba köylü abiler. Evet. Girek bakalım şu eve. La oğlum oyunu kasıyor lan. Bak şu an tabletten oynuyorum sırf telefondan kasmasın diye, hala kasıyor. Niye olduğunu sormayın, videodayım. Şöyle şunları alayalım. Vallahi alayalım ne oğlum. Hadi bakalım. Sesim bu arada hasta olduğumdan değişik. Yoksa sıçırma hastalığına. Şu demirci değil mi o? Aynen demirci. Oyunda çok şey yapabiliyoruz. Mesela el fenerimiz var. Ama niyeyse açıp kapatamıyoruz. Direkt şey olduğunda açık olarak geliyor. Pil süresi var mı bilmiyorum ben. Burada şey var, Dwellers. Ve aga. Zorluk. Zorluk var burada. Kanlı ay çıkma şansı. Kanlı ay duyma engeline olsun. Dweller çıkma oranı. Yapmak zorunda. Kanlı ay zorluğu. Bunu düşür ya. Kanlı ay çıkma şansını da ama arttıracağız. Kanlı ay zorluğu o kadar artıyor mu lan? Oha, beşi var. Onu yapma. Onu da bir sonraki videoda yaparız. Hadi bakalım. Ne yapak? Önce şuradan bir yatağa bir spawn point çekek. Çünkü eşyalarımız gidebiliyor. Evet, bu yarrak dil dweller'ları bulmamız ve içinden çıkan eşyaları koleksiyonunu yapmamız lazım. Bu arada bunları öldürünce koleksiyonu var. Yani böyle kafamıza takabiliyoruz işte aksesuar falan. Bak şu The Man from the Fog'u çok merak ettim ya. Bak tipine bak, tipine bak. Suratsız maymun. Bak şu siren The Watchover var. Siren kafa gibi büyük. Gerizekalı tipsiz, bir de T V takmış kafasına. The Watchover diye geçiyor. Ya bu çok büyük bu arada. The Knocker. Hep yazan bir şey bu. The Shadow Dweller o en nadiri. Yani neredeyse bu kadar. Burada işte itemlar falan gösteriyor. Bitiyor kitap. Neyse abi, gece olmadan biz en iyisi bir demir golemi keselim. Hadi bakalım.
Bu arada kanalıma abone olan şu anlık yani on kişi gibi gözüküyor. Minecoin çekilmiş, çekilişimiz var. Çekilmiş ne oğlum? Yani şundan bahsediyorum. Nerede lan? Burada bakar. Ya keşke dwellerlarla selfie çekilseydim. Bir dakika lan, selfie çekilek mi? Hadi Minecraft fotom olsun. Selfie çekilek hadi. Peynir. Bir dakika böyle olmasın. Ama böyle güzeldir. Şöyle. Bu. Müthiş. Tamamdır. Şunu da şöyle ayarlayak. Bu arada arkadaş ekleyebilirsiniz. Titan T V Man on dokuz yirmi iki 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 götüne girsin Beki. Hadi bakalım. Şöyle. Bir daha göstermek. Hadi yüklen. Çöktü. Minecraft çöktü amına koyayım ya. Ben fotoğrafı şey, fotoğrafı çekmiştim ya da çöktü. Neyse bir daha girmeyeceğim. Bu bu arada kardeşimin şeyi. Hesabım yok mu lan? Bekleyin. Ha. Var mı? Kardeşimin adı da var. Tamamdır. Son dünya. Aga bu arada yakında Squid Game ama Minecraft gibi bir yarışma düzenlemeyi tahmin ediyorum. Katılmak isteyenler de katılırım yazsın yorumlara. Ya da yazmasın amına koyayım ya. Haydi bakalım. Ay. Yayın açayım mı? Yeni bir J B L kulaklık aldım. Ondan yayın açarım. Açarım biraz. Ya birazdan diyorum bile ya. Heh tamam. Sonunda be. Fotoğrafım duruyor mu? Yok, durmuyor. Duruyor lan. Çökmesi iyi olmuş herhalde. Şuradan. Bu arada hileler açık değil. Göstereyim. Hile falan yapmıyorum. Böyle. Mika. Hadi bakalım. En iyisi biz şu an biraz gelişek. Aa bir dakika, yeni eşya mı var? Yok bunu, bu ne oğlum? Mezar taşı yapmışlar. Küçük mezar. Ali Guttin mezarı. Hadi bakalım. Tek şunu yap ya. Niye?
Çok sinir oluyorum biliyor musun şuna? Bak kaç blok izliyoruz. Yerin üç blok altında bakır çıkıyor amına koyayım. Gerçek hayatta böyle mi? <laughs> Gerçek hayatta dozerle şey kazıyorsun. Yeri kazıyorsun değil mi? Dozer değil lan. Başka bir şey. Yani burada mıydı? İşte neyse, yeri kazıyorsun. Altından bakır çıkıyor. Ne düşünüyorsun? Satar mısın? Evine süs olarak mı koyarsın? Nerede lan crafting? Ben satarım. İşte gerçek dünya Minecraft olsaydı. Büyük olurdu ha. Bunlara at amına koyayım ya. Eşyalarımız gidiyor da sorun. O yüzden ben bir sandık yapacağım. Sandık. Böyle şu evden alak. Allah belanı versin, evde sandık yok. Ya bu tarz evlerde sandık çıkıyordu. Koymamış şerefsizler. Kafa gitti ya. Oğlum. Minecraft mantığı. Şuraya nereye koyak? İşte buraya koyak. Yedekleri koyak işte. Ya bunları niye koyuyorum? Bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Hep bütün boktan eşyaları koydum. Şunları koy. Tamam. Artık okeyiz. Ben bu arada bir tane şey atmıştım. Gif atmıştım. Toplulukta. Şu yaratıkla ilgili. Nerede lan kitapta? Siren Head demiştim ya. Siren kafa. Ona benzeyen orospu çocuğu Watcher. Onunla ilgili bir şey atmıştım. Zaten tipini de oradan hatırlarsınız. Yüzüme bir tane biri kestirdim ben. Gel bakalım yarrak ağızlı. Lan oğlum. Al lan şunu. Senin yüzünden boş boş eşyalarımızı kaybetmek sonra. Üç blok mu çıkıyor ananı? Full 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 full. Hadi bakalım. Durduruyorum ben bir de. Şöyle güneşe bakarak. Kanlar yükseliyor. Has siktir. Kanlar geliyormuş. O zaman ben böyle durdurayım. Abi ben videoyu durdurayım dedim de. E, ben sizsiz ben biraz şey yapmayayım. Oha, kanlar doyuyor. E, biz bu gece sıçtık galiba. Hem Dwellers'la uğraşacağız hem de kanlarla uğraşacağız. Gel buraya lan tavuk. Oh.
Görüntüyü artıracağım bir dakika. Abi bir şey diyeceğim. Parlaklık niye sıfıra düşmüş? Parlaklık sıfır. Bir dakika, ben niye hareket ettim de? O ay oynuyor amına koyayım. Ya ben çok dadaşmayayım en iyisi şunlara. Şöyle. Ya da yükseğe çıkmayalım ya. Siker bizi iskeletler. Şöyle. Heh, minik. Ananı. Hatta güvenlik. Ananı sikeyim. Ananı ananı ananı. Ananı ananı C E beni göremezse edemezse. Orospu çocuğu. Hastir. Knocker mıydı o? Herhalde Knocker'dı. Benim sandığa gidip. Has, bir dakika, yemeğimiz var mı? <coughs> Bu yüzden hastayım. El fenerim var lan. Niye bu kadar şey yaptım ki? Oh! Gittim mi kral? Hadi koş. Bastım vallahi, bastım vallahi, bastım vallahi, bastım vallahi, bastım vallahi. Bu videoyu editlemek, editör abimiz çok eğlenecek bence. O ne oğlum? Ya keşke hileleri açıp dürbün verseydim kendime. Öf, hastalığın da anasını siksinler. Hmm. Kavga çıktı harbiden bu arada dışarıda bence. Bakamıyorum çünkü. Köylü abinin evine mi dadanmış? Köylüyü mü izliyor? Herhalde nasıl çıkıyor diye izliyordur. Hmm. Görünürde bir şey yok. Şu iskelet orospusu dışında. Çatıda ne, ne ekmek keyfi gidiyor ya. Bunu yapmayan da ne bileyim. Değil mi? Minecraft'ta bu köylünün şeyini ya bu ne iksir şey mi? İksir kulesine çıkıp ekmek yedim. Aynen. Oha oha, o ne o ne o ne? Ananı sikeyim, o ne? Hı!
Oo, oo, oo. Arkamda beliriyor gibi oluyor bak. Bak şimdi ben. Aga nerede beliriyorsun? Beni de çağır. Bir çay içelim, kahve içelim. Ne dersin? Aa burada şerefsiz. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Gelecek şimdi, gelecek. Bir de bununla mı uğraşacağız ya? Tipsiz maymun. Dört kola <laughs> benziyor şeyleri. Galiba hiçbir şey yok. Atlayabilir miyim artık? Atlarsam göt deliğine gideceğim. Bir şey diyeceğim, buradan oklasalar ne olacak beni? Buradan bir iskelet gelse ok atsa ben buraya düşsem. Oradan da bir iskelet gelse ok atsam Legolas onlar. Ee, beni sikerler. Burada kaçacak bir yerim de yok. Ne yapacağım? Aa, bunları kırabilirim. Bir şey oluyor, bir şey oluyor. O, o ne? O ne? O ne? O ne? Bak seslerden anladım. Pıt pıt sesler geliyor ya. Bok düşme sesi. Ona lan bak. Bir şey diyeceğim. Domuza bir şey mi olmuş? Bana mı öyle geldi? Ah bak ben de dedim. Legolas iskeletler geldi. Kaçalım biz buradan. Orada domuza bir şey mi olmuş? Bana mı göre? Zım atarsın oraya. Kapı inşallah açık değildir. Değil. Oh yan. Canıma değsin. Orospu çocuğu. Gel ben de seni yakayım bir öpüşelim. Şaka şaka. Ben gay değilim. Gel. Gel gel. Buraya gel. Gel lan buraya. Gel gel. Gel gel. Oo! Piç iskelet. Kanlar batıyor. Oh batsın. Ne kanlaymış oğlum. Bak orada pusu kurdu ya. Çık çık. Ha bak ben bunu merak ettim işte. Bu ne? Burada böyle bir şey var. Bu ne aga? Şunu kıralım. Tak tak tak. İskelet kafaları. Herhalde iskeletler domalmış burada o yüzden. Ben size demedim mi iskeletler? Tuvalette ekmek yemeyin diye. Allah'ım sen beni koru Allah'ım, bak yerde sallanıyor. Birinci geceyi geçirdik. Neyse bu bölüm burada bitsin mi diye düşünüyorum da bitmesin ya, değil mi? Bitmesin bitmesin. Ne oluyor lan o ne? Abi bitmesin bu bölüm. Ben şurada bir eve gireyim. Ne haber? Seni de alayım.
Rahat bırakın oğlum köylüleri. Birisi de cenaze golem işini bitirmiş ama golemi kestim ben. Neyse bu bölüm burada bitsin. Artık ikinci bölümde bekleriz. Hangi dweller götümüzü kemirecek. Daha çok zorlaşıyor. Bu ne oğlum, geliriniz artıyor. Tövbe estağfurullah. Hadi bakalım. Görüşürüz.